Rezilliği gör, rezilliği. Maski, Büyükşehir, Battalgazi. Rezilliği gör. Siz bu kaldırıma bir daha geleceksiniz.
Buradan bütün Malatya'nın siyasetçilerine duyurulur. Oy zamanı sakın ha hiç kimse buraya gelmesin. Oy dilenmeye gelmeyin, oy dilenciliği yapmayın, hizmet yapın. Siz bu milletin sırtından maaş alıyorsunuz. Milletin parasıyla geçiniyorsunuz ve lüks hayat yaşıyorsunuz.
Bidonları getirin.
Seçim zamanı e, dadanırsınız. Ama hizmet olunca hiç kimse meydanda yok. Maalesef meydanda yok.
Getir onları, doldur getir.
Büyükşehir, Maski, Battalgazi neredesiniz? Oy zamanı burada çıkmadınız ama şimdi neredesiniz? Yollar yok, su yok. Gece saat on ikiyi geçiyor, millet hala su bekliyor. Sabahtan beri hiç su yok. Neredesiniz? Herkes arıyor. Maski'nin telefonlarını tıkadık ama cevap veren yok.
Toki'ye su geldi ama daha buraya gelmedi. Toki şurada iki senedir yapıldı. Bu mahalle elli senedir var. Lan bak şuna. Bayram.
Kara gitsin, kara gitsin.
Bayram Metin Hücum'a İçme suyumuz bu işte bizim ha. Yıllardır bu, yıllardır bu sorunu çözemediler. Bunlar tamamen berbat ettiler. beş altı gündür hiç bu mahalleye su gelmedi. Yukarıya hiç su gelmiyor.
beş altı günden daha fazla. Yıllardır.
Hiç gelmiyor. Bari bazen, bazen gece saat birde geliyor.
Evet, Orduzu Kaldırım Mahallesi'nin durumu bu. Yıl iki bin yirmi bir. Hayvanlar, insanlar hepsi susuzluktan gebermiş gitmiş. Gece saat on ikiye kadar su bekliyorlar ki su gelsin. Ve Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin durumu da bu. Selahattin Bey'in bize hizmeti, hediyesi. Maşallah Malatya'ya çok güzel hizmet ediyor. Gece on ikiye kadar su yok, on ikide tanker gönderiliyor. Evet, dediğim gibi Orduzu Kaldırım Mahallesi'nin son durumu. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin bize hizmeti. Selahattin Bey de ortamda reklam yapsın, Malatya'ya hizmet ediyoruz desin. Asfaltı yol kalmamış diyor ama burada yol yok değil. Asfalt, yol yok, su yok. Ve en fazla oy aldığı mahalle de bu mahalle, yüzde doksan oy oranıyla oy aldı. Şimdi de hizmeti bu. Aylardır ne su var ne yol, bir yıldır yol da yok.
Hemen iki yüz metre ileride TOKİ'nin e, şeyi var. Su hattı var. Oradan buraya yüz metrelik boru. Ama maalesef o boruları döşemiyorlar. Bu mahalle kurulduğundan beri
Evlere, evlere suyu böyle çekiyoruz ha. Evlere suyu böyle çekiyoruz.
bu mahalle kurulduğundan beri su sorunu var. Hiçbir yetkili çözmedi. Çözmeye de yanaşmadı. Ama seçim dönemi bütün yetkililer, adaylar aç kurtlar gibi mahalleye gelir, propaganda yaparlar. İnşallah bir daha gelirler. Evet, gece on iki hem hayvanlara hem e, insanlara tankerle su çekiyorlar. Yani dediğim gibi e, çağdaş bir dönemdeyiz. Yıl iki bin yirmi bir. Teknoloji dönemindeyiz. Millet, devletler uzaya gidiyor. Bizim Selahattin Bey bize tankerle su gönderiyor. Bunun için de çok büyük büyük teşekkürler. Tankerle su gönderiyor.
Abi önce sıkıntınızı söyleyin.
Sular gelmiyor. Sıkıntı yok.
kırk yıl.
Şu. Abi istersen gel.
Bilindik bir adam kim?
Tamam söyleyeyim sana.
Ha sen gel abi.
Yok burada burada.
Gel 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 abi. Gel, gel bir dakika ki. Gel gel bir dakika gel.
Aklımız yok. Seninle bizim işimiz yok zaten. Gerçekten abi bak sana çay dağıtacağız.
Ben de sorunuzu halletmek için.
Tamam söylüyorum.
Bir tane adamı.
Yok yok öyle şey değil.
Gel gel abi.
Çekme ya öyle şey mi olur?
Gel abi gel.
Abi burada biz bizeyiz. Hepimiz amca çocuk. Hepimiz akrabayız yani sıkıntı yok. Tatlımız geliyor, çayımız geliyor, şeyimiz geliyor.
Ben sizin sorunuz için geldim abi.
Tamam Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Çözmek için elimden Şu an yapacağım yani abi.
Allah razı olsun. Allah abi, abi istersen gel böyle oturak. Gel gel.
Alo.
Şey yap, ben sana konum atıyorum. Acil olarak. He? Ha kaldırma.
Ya genel değişmiyor.
Şimdi bizim sorunu şu caminin orada vana var.
Şimdi oraya bakacaktım ben de.
Aynen vana var. Oradan yukarıya basınç yapamıyor. Çünkü aşağı doğru çok fazla şey yapmışlar.
İşte şu an aşağıdaki arkadaşlar sağ olsunlar suyu açıp da bağ bahçesini suvarırsa sen yukarıda su alamazsın abi.
Aynen yani o var, doğru. Doğru, o da var. İşte buna bir çözüm, kalıcı bir çözüm.
Bunu ne ben takip edebilirim. Bak ne ben takip edebilirim, ne muhtar, ne jandarma, ne bir şey.
Abi bunun da çözümü şu. Bak biz bunu bak daha önce de biz otuz beş tane dile, e, dilekçeyle şey imza toplayıp yazdı, imzaladık, getirdik, başvurduk müdüriyete. O zaman Tunahan Bey vardı. Biz detaylı bir şekilde konuştuk. Bize dedi ki e, suyun debisine bakacağım. Ekibi gönderdi. yirmi gün boyunca ekip burada var ya delmediği, parçalamadığı yer kalmadı. Dedi ki su debi olarak dedi dört beş mahalle yetecek su var.
Aynen.
Ama kullanım fazlalığından dolayı size çıkmıyor. Abi kullanım fazlaysa o zaman çözüm nedir? Biz orada onu da söyledik. Dedi ki bize ayrı bir hat çekin.
Yani kötü bir şey değil ki. Yukarıdan getirin, yandan getirin.
Abi şimdi buradaki alternatif olur yani. Buradaki şeyden olur, mantıklı olur.
Şimdi onu diyeceğim abi. Diyor ki abi buradan çıkmıyor
Yok yok olur.
Buradan gelsin, yol burada iki yüz metre mesafe.
çünkü bu borular döşendiği zaman, bak borular döşendiği zaman burada yüz elli tane hane vardı.
iki yüz elli metre zaten.
Şu an altı yüz elli yedi yüz haneye çıkmış. Ve o borularla bunlara su getirilmeye çalışılıyor. Biz bunu sözlü ilettik, yazılı ilettik ama kimse derdimize çözüm üretmiyor. Ya biz ne yapabiliriz yani, siz söyleyin.
Abi onu yapacağız.
Kendinizi bizim yerimize koyun.
Yani başka başka bir şey yok. Çözüm yok yani.
Arkadaşı götürdük gösterdik. Bak götürdük gösterdik. iki yüz metre mesafe abi ya. Oradan zaten boru çıkmış. Bir tane hat çekin ya, şurada bir kör tapa vurun ya. otuz beş tane biter ya, biter ya, sıkıntı biter
O yani.
Doğru.
ya abi ya.
Doğru, aynen aynen.
Baş, Yaşar Başkan'la da görüştük.
Bak daire başkanıyla
Dedi üç günlük size bana mühlet verin. on gün oldu. Ne arayan, ne gelen, ne giden var.
Ya rezillik çekiyoruz ya, böyle bir
Yani
Yani çok
şey yok abi.
direkt Yaşar
zor bir şey değil.
Ya
Çok basit.
Karataş Başkanımız müdürünüz değil mi?
şimdi bir e, bir de şöyle bir durum var. Bakın e, harbiden bu üç günde var ya millet şimdi kurban kesiyor. Su aşırı tüketildi. Yani Malatya'nın merkezinde
abi bizimki üç günlük, üç
Abi dört senedir
bile
günlük bir dava değil.
böyle, beş senedir
Bak
üç dört gündür eve gitmiyor.
böyle.
abi üç, anlıyorum bak, saygı duyuyorum.
Beş senedir böyle.
Bizim üç dört günlük bir dava değil. Muhtarım ben kaç saatte bir seni arıyorum.
Anlıyorum, yok yok senin sizinkini ben biliyorum abi, ben biliyorum.
Doğru doğru her gün ararlar ama günlük.
Bak.
Ben yazın komple bak bu Toki
Hemen hemen her kapı arıyor.
Vallahi biz arıyoruz yani.
buradaydım. Ben günlük
Ben
He yok arıyorlar.
buradaydım.
daha yeni de aradım.
He.
Abi işte diyoruz ki bak söz veriliyor.
Günlük buradaydım. Biliyorum.
Bak gerisi kiraz bahçesi. Kimse sözüne durmuyor. Adam diyor ki bak Yaşar Bey'i ben aradım. Dedim ki Yaşar Bey ne olacak bizim bu halimiz? Bak ben pazar günü seni rahatsız ediyorum. Dedi ki ihalesini yaptık dedi. Sizin buralar komple değişecek, sıkıntı bitecek. Tamam dedik eyvallah. İki senedir ihaleyi bekliyoruz. Getirip şu TOKİ yol ayrımında kör tapayı taktılar. Kaldırıma hat boru düşen değişikliği yapılmıyor. Niye kardeş? İkinci, üçüncü sınıf insan muamelesi görüyoruz.
Abi yok öyle bir şey yok da.
Yani yani en tepe nokta. Niye peki ihalesi yapılmış olan bir yerin burası değiştirilmiyor abi?
Değiştirilecek, değiştirilecek de demek ki daha yani
Abi yok, Körtepe'yi vurdular. Hayır, Yaşar Bey bizi ağzından duydum ben.
abi kör tapaya orada kör tapa vurdu ki de su bu tarafa gelmiyor. Testini mesli için oranın kör tapa vuruldu yani ha.
Abi peki o zaman abi ben size sorayım.
Onun ağzı bak duruyor, dikkat edersen.
Siz bu işin içinde niye peki böyle bizim buralar düşen, değiştirilmiyor abi?
Hani öyle bir şey olsa ne olurdu biliyor musun abi? Öyle bir şey olsa boru gelir direktmen yukarıya dönerdi. Bak dikkat et, boru geldi burada önünü körlediler, oradan ağız alıp yukarıya gitti yani ha.
Ama söylediği laf da şu, diyor ki sizin diyor oraya kadar geldik diyor. O suyu sizin borulara vereceğiz diyor. Ondan sonra su sorunu bitecek. Bitmeyecek abi. Çünkü debi, debilerine bakıldı, akımlarına bakıldı abi. Ya iki tane boru döşenmiş. Her ikisinde diyor ki üç tane mahalle yetecek su var ama buraya yetmiyor.
Yetmez abi.
Çıkmıyor.
Ve biraz hafiften
Çünkü, çünkü basınç
Yetmez abi yetmez.
hafiften vanayı
Yazın.
barajın altı
açtığımız zaman diyor ki boru patlıyor.
Yazın yetmez.
açarsa hocam, barajın altı açarsa
Bak abi.
Yetmez.
şeyini alır.
Diyor ki hafiften vanayı açtığımız zaman boru patlıyor.
Basıncını alır, buraya çıkmaz.
E o zaman boru yetersiz demek ya abi, değiştirin. O yok.
Biliyorum abi, ben biliyorum ya. Benim elimde canım.
Yani bir görün abi, bir görün ya.
Biliyorum yo yo yo.
Ya niye böyle yani gerek bu tür şeylere gerek yok yani ya.
Yani bu çözüm de değil abi böyle.
Şey yapacağım abi.
Şimdi bu tarafa vereceksiniz ama bu sefer aşağıdaki vanalar kısılmış olacak. Bu defa aşağı verilmiş, verilmemiş olacak.
Yok aşağı çekiyor suyu ya.
Aynı şey. Cami.
Arkadaş şimdi aşağıda nasıl biliyor musun?
Biz daha önce de bunu yapmıştık.
Adam musluğu açıyor, bahçeye atıyor, sabaha kadar bahçeye gidiyor. E sen yukarıda susuzsun, kimsenin
Onu işte çözmemiz lazım abi. İşte onu çözeceksin sen.
Saatim diyor ki adam benim saatimden geçiyor diyor.
E tamam abi, buraya su vereceksin, onu çözeceksin işte. Biz sana onu söylüyoruz.
Ha, kaçak köçek kaçak da var. Kaçak yok değil. Kaçak var. Adam almış götürmüş. Hadi şurada bul hadi kaçağı. Ben alttan almışım götürmüşüm. Hadi bul benim kaçağımı da şey yap.
İşte abi, bu sıkıntıların önüne geçmenin tek yolu abi ayrı bir hat abi.
Millet diyor ki ya kaçak diyor var diyor, kaçağı bul diyor.
Ayrı bir hat.
Caydırıcı ceza verilsin ya.
Şuradan bir boru buraya verilse.
Aynen buraya
O zaman ben de ayrı bir kat çeken
Caminin orada da var ya. Kör tapazımızı vurun kardeş. Bu otuz beş evin su sıkıntısı biter abi ya. Ne debiyle işimiz kalır, ne boru patlar, ne sıkıntı yaşarız.
Bu durumda şunu da yapmanız lazım. Aşağıdan gelen boruyu kesmeniz lazım ki buradaki su aşağıya
Aşağı gitmiyor tabii. Aynı. Bu resmiyette şu an var abi. Yeni Nazım planında var abi.
Muhtarım neredesin?
Güzel abi.
Bir aşağıya bir bakalım. Şu vanaları bir kontrol edelim.
He, bir bakın.
Tanker de bir saate kadar,
Biz de birkaç
İnşallah.
bir saate kadar tanker geliyor.
Tamam tamam.
Hocam bu, bu sorun tankerle çözülecek
Değil, değil, değil. Şimdi bak şimdi şu an sana getirsin en azından sabahleyin herkes gelip burada çözecek. Bak şimdi muhtarımla da konuştular.
Ama yapılana kadar en azından her zaman gelsin.
Şimdi vanaları bir kontrol edelim.
Şimdi hocam
Bir de şöyle bir durum var.